Şimdiki tablomuzda ülkelerin son 7 yıllık toplam enflasyon oranlarını görüyoruz. Arjantin %6679'luk oranı ile son sırada. Onu Türkiye ve İran izliyor. ENAG verilerine göre son 7 yılın toplam enflasyon oranı %2624. Türkiye ortalaması ise %1187. Yani Türkiye'de son 7 yıl içerisinde hayat 7 ila 27 kat arasında bir oranda pahalanmış durumda. Artık hangi enflasyon verisine, hangi kuruma güvenecek olursanız durum bu. Şimdiki tabloda son bir yıllık enflasyon oranları yer alıyor. Türkiye ve Arjantin yine son sıradalar. Onları Nijerya ve İran gibi ülkeler izliyor. Savaş halindeki Ukrayna'da %14'lük, Rusya'da ise %10'luk enflasyon var. Gürcistan'ın enflasyonu %2,83 ve Ermenistan'ın enflasyonu %2,91. İsrail'inkisi %3,24. Çin'in ve Endonezya'nın enflasyonu ise eksi değerlerde bulunuyor. Endonezya'da geçim son bir yıl içerisinde %0,42 oranında ucuzlamış durumda. Bunun nedenini gerçek dolar değeri grafiklerinde görüyoruz. Son 15 yıldır önceki 15 yıla nazaran Endonezya parasının piyasa değeri yükseliyor. Ancak bu durum enflasyonda bir artışa yol açmadığı gibi kırmızı renkli gerçek dolar eğrisini de geriletiyor. Bu sayede Endonezya üretim mallarının pazarlanmasında rekabet avantajı sağlıyor ve bu durum dönüp dolaşıp ekonomisini güçlendirirken halkının refahını da arttırıyor.